Yıldır ben sana muhalefet olmayacağım.
Sen konuş oraya, oraya konuş, oraya.
Korkma yani.
Yo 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 sen şeye konuş.
He. Yok, gerek yok.
Size söz hak vermek için söylüyorum.
Son yirmi yıldır gelir dağıtımının eşitsizliği bir Türkiye'de değil, dünyada böyle. Vatandaş iki yüz milyar dolarını değil iki yüz altmış milyar dolarını bankalarda dolar bazında tutuyor. Bunu yalnız vatandaş yapmıyor, devlet de yapıyor. Dağıtım şirketlerinden elektriği dolarla alıyor. Köprüleri, otobanları, hastanelerin şeylerini dolarla yapıyor. Eksiğinizi tamamlıyorum. Kılıçdaroğlu'nu şimdi ben eleştirerek söylüyorum. Ben ha, ha, ben yirmi beş yıldır oy vermiyorum, tamam mı?
Önce oy, oyu kime vereceğiz? Sıra sıra gidelim. Saygılar.
Oy vermek isteyenler gitsin.
Karşı mısınız? Oy yok.
Oy vermek isteyenler gitsin hırsızlara, mafyaya, din düşmanlarına, teröristlere oy versin.
Siz oy vermiyorsunuz.
yirmi beş yıldır vermiyorum. Kılıçdaroğlu eski ilkelerine dev- devam etsin.
Özür, Türk para, Türk parasının değeri.
Sözüme sabotaj edemezsiniz.
Yok yok, sıra sıra gidiyorum montajda.
Bitireyim. Tamam mı? Başörtüsü yasağına devam etsin. Başörtüsü yasağı yaptılar. Bu hırsızları başımıza musallat ettiler. Biz o günleri unutmadık. Tamam mı?
Ondan dolayı mı geldi bunlar?
He. Kıl payı geldiler. iki yüz bin oyla birinci parti oldular. Mehmet Ağar bunları mahkemeye vermişti. Oyumuzu çaldınız diye. Başörtüsü yasağı olmasaydı tek başına iktidar olmayacaklardı. Tamam mı? Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu başörtüsü yasağına devam etsin. Bu hırsızlar oy almaya da devam etsin. Bir de Kılıçdaroğlu desin ki Avrupa'da milletvekilleri on sekiz bin lira emekli maaşı almıyor. Avrupa'da emekli maaşı milletvekillerinin yok. İnternete bakın. Türkiye'de emekli maaşı milletvekillerine on sekiz bin lira. Bu sürüngenler de iki bin beş yüz üç bin lira emekli maaşı alıyor. Kılıçdaroğlu bunu söylemez. İnsanları uyandıran psikologlardır. Hiçbir televizyon kanalında, Halk T V'de de, Ülke A Haber'de de psikologları göremezsiniz. İnsanlar uyanmasın diye. Çünkü uyanmayan insanlar kullanışlı olur. Tamam mı? Göstermezler psikologları. Tamam mı?
Türk parasının alım gücü var mı yok mu efendim?
Türk parasının alım gücü hiçbir zaman olmadı. Osmanlı bile rezerv parası olmadı. Tamam mı? Çünkü doğulu ülkeler, tamam mı? Geri kalmış ülkelerdir. Türkiye bir doğulu ülkedir, geri kalmış ülkedir. İspanya, Portekiz, Fransa, İngiltere, Hollanda, en son Amerika rezerv paradır. Osmanlı'da hiç rezerv para olmadı. Türkiye'nin hiçbir zaman parası şey olmadı.
Efendim Kanuni Sultan Süleyman zamanında hazineler hazineler dolu, para harcayacak yer yok.
He, hikaye. Şimdiki Amerika gibi gidiyordu, savaş ediyordu, oraya haraca bağlıyordu. Oraya millete he, he, biz, biz istemiyoruz kardeşim.
Yapabilmiş yani yirmi üç milyon metrekare yapabilmiş.
Kimseyi soymayı, çalmayı istemiyoruz. Kendimizi de soydurtmak, çaldırtmak istemiyoruz. Osmanlı'nın da he, Osmanlı'nın da savaşları bugünkü Amerika gibi, tamam mı?
Ne soy ne soyul.
Ranta, paraya dayalı savaşlardır.
Tarih boyunca olmamış mı o? Güçlü olan zom zomunu koymuş.
He, insanlar, insanlar tamam mı? Bugünkü teknolojiyle, tamam mı? Biraz da kadınları öne çıkartmak lazım. Çünkü erkekler küçük çocukken Oyunları kavgaya, savaşa, küfüre dayalıdır. Kızlar evcilik oynar. Derslerde daha başarılıdır. Kadınları biraz da ön plana çıkarsınlar. Belki savaşa dayalı olmaz. Tamam mı? İnsanları çalmaya, solmaya yönelik olmaz yani. Bugünkü teknolojiyle yani. Anladın?
Türkiye güzel yönetilemiyor mu efendim? AK Parti yirmi, yirmide uç, uçurduk diyor.
Ne zaman ne zaman güzel yönetilmiş? Ne zaman güzel yönetilmiş?
Mustafa Kemal Atatürk savaşmadan kırk beş tane fabrika kurmuş.
Ha. Mustafa Kemal Paşa kırk beş tane fabrika kurmuş. Belki şimdi daha fazla organize sanayi siteleri kuruldu. Mustafa Kemal Paşa ezanı Türkçe yapmıştır. C H P değildir. Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da çanı sustursalar millet sokağa dökülür. Ama bu ezik, korkak, silik toplum, tamam mı? İstiklal Marşı korkma diyen toplum her zaman korkmuştur. Devletten, patrondan, öğretmenden, polisten.
Ezanı İsmet Paşa yapmamış mı efendim? Atatürk değil.
Atatürk'ün sağlığında olan şeyler ben Atatürk'e bağlarım. Öyle kimseye yalakalık yapmam. Ben Orta Asya Türk'üyüm. Ben Orta Asya Türk'üyüm. Sonradan Bizans'ın torunu falan da değilim, tamam mı? He. Ve Atatürk ezanı Türkçe yaptırmıştır. Milletin gıkı çıkmamıştır. Avrupa'da bunu yapamazlar. Karaman Türkleri Ortodoks diye hakiki Türktür. Tamam mı? Atatürk onları Yunanistan'a sürmüştür. Hristiyan oldukları için adamlar hakiki Türktür. Burada Çerkezi, Gürcü'yü, Arabı, Kürdü Türk demiştir. Onu da yanlış görüyorum. Benim sözüm de açıktır. Kimseye yalakalık yapmam. Hiç kimseden de korkum yoktur. Çünkü ben Türk'üm. İstiklal Marşı'mda da korkma yazar. Kılıçdaroğlu başörtü yasağına devam etsin. Tamam mı? Bu hırsızlar gelsin, güzel soysun. Zaten millet de böyle korkak, silik, hırsız, üçkağıtçı bir toplum yani.
Silivri soğuk diyorlar.
He?
Teşekkür ederim.
He?
Konuşun diye.
T C'mi veri be, be, he.
Yok yok biz millete konuşun dediğimiz zaman Silivri soğuk diyorlar.
Bu, bu millet konuşmaya layık değil.
Yani cesur olmadıkları zaman.
Batılı, doğulu toplum. Arasına provokatör girer. Tamam mı? Biraz devletin provokatörleri, biraz terör örgütlerinin provokatörleri. Zaten rahmetli Uğur Mumcu da yazmıştı yani P K K'yı kim çıkarttı, niye çıkarttı? Tamam mı? P K K üstünden millete baskı yapmak için. Tamam mı? Bu millet layık değil. Bu millet ilk önce Avrupa'dan insanlık öğrenecek.
Efendim çok milleti suçladınız. Bizim milletimiz bu kadar hak ediyor mu?
Fazlasını hak ediyor. F- fazlasını. Türkiye'de
Yeni millet mi getireceğiz?
bu kafayı değiştirecek. Bu millet, tamam mı? Türkiye'de beğendiğiniz ve beğenmediğiniz hangi siyasi parti olursa olsun, yüz yirmi tane siyasi parti var, yirmi dört tanesi seçime giriyor. Hangi parti olursa olsun Almanya'da siyaset yapamaz, İtalya'da siyaset yapamaz.
Neden?
He? O kalite yok, o beceri yok, o misyon yok, o vizyon yok.
Maya yok.
Ben dünyayı otuz yıl gezdim, ben gemi adamıyım. Tamam mı? Yazık şu gençlere yani. Yazık şu gençlere. Başka bir şey demiyorum ya.
Çok teşekkür ederim.
Kılıç, Kılıçdaroğlu dediğim gibi üçüncü kez diyorum, başörtüsü yasağına devam etsin.
Ağzına sağlık.
Bu hırsızlar gelsin, memleketi güzel soysun.
Ekmeğine yağ mı sürüyor ona?
Tamam mı?
Yani onu anlamamak için artık keriz olmak lazım yani.
Teşekkür ederim. Seçim olsa kime oy efendim? Hangi partiye?
Seçim olsa.
Evet, genel seçim.
Yani bulunduğumuz durumu az çok hepimiz farkındayız.
Kesinlikle. Bu ülkede yaşıyoruz.
Yani ülkemiz gerçekten eee, çok kötü zamanlar geçiriyor. Sadece bunun ülkeyle de alakası yok, bizimle de alakası var. O yüzden eee, başımızdaki değil de daha çok eee, başka partilere şans vermemiz gerekiyor. Çünkü çünkü ne genç bıraktılar ne yaşlı bıraktılar maalesef.
Tamam, oyunuzu hangi partiye yazalım efendim?
Yani ekonomimiz şu an gerçekten çok kötü durumda. Hani bunları yaşamak istemiyoruz. Ben gencim, evlilik planı kuramıyorum. Düşünün yani. E, çok vahim bir durumdayız.
Peki abi, açılım, açılım çok güzel oldu. Güzel anlattınız. Teşekkür ederim. Oyu kime yazalım efendim? Anketimiz sayaçlı da. Partilere yazıyoruz.
Oyumuz tabii ki de C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi. İkamet neresi efendim?
Tabii.
Hangi ilçede oturuyoruz?
Avcılar.
Avcılar'da. Peki Türk parasının alım gücü ne ifade ediyor? Var mı yok mu?
Yani şu an e, ben geçen bir ufak bir araştırma yaptım. Papua Yeni Gine dediğimiz bir ülke, altında affedersiniz donları yok. Onların para birimi bile bizden daha fazla. Yani düşünebiliyor musun?
Papua Yeni Gine'nin.
Tabii ki de ya. Bir bakın, e, internet üzerinden bir bakın. Ne demek istediğimi anlayacaksınız.
Rusya savaşta iki yüz euro bir dolar alıyor.
E,
Biz on beş bin lira verecek bir dolar almak için.
şimdi savaşı veya e, pandemiyi e, bahane ediyorlar ama pandemiden önce bu durumlarımız yine aynıydı bizim. E, gerçekten hani e, evet evet başlarda yine e, yine arada bir şey vardı.
Yine mi Papua Gine'den geriydik?
E, ben ben on yedi on sekiz yaşlarımda Bulgaristan'ın e, levası, ya bizim bir liramız onların dört levası yapıyordu.
Farkı azdı, sonra daha çoğaldı. Levası.
Şimdi tam tersi. Onların bir levası bizim dört liramız, beş liramız yapıyor.
Tam tersi.
Arada ne olabilir? Yani tarım açısından zengin bir ülkede yaşıyoruz. Ee, hani ne tekstilimiz var, matbaamız var, bunu kullanamıyoruz. Biraz daha hani bunun e, üzerinde durmamız lazımdı. Zamanında Amerikan firmalarına sattık. Bunları niye yaptık ki? Kendi elimizdeki olan kaynakları niye başkalarına devrettik? E, yani hükümet dediğinde elektriği özelleştirmiş, eğitimi özelleştirmiş. Bu ne kadar saçma bir durum. E, durumu olmayan insan elektrikle nasıl yaşayacak şimdi elektrik olmadan? Nasıl ödeyecek? Kim savunacak o insanı?
Doğalgaz, elektrik hepsi.
Doğalgaz ne, nedir yani? Ben e, bir doğalgazı yüz lira ödemem gerekirken niye beş yüz lira ödüyorum? Bir zam olur elbet ama bu kadar fazla yani. Bu insanları keriz yerine koymaktır. Başka bir şey değil.
Fatura çektik.
Şu an ülkenin çoktan ayaklanması lazımdı. Biz bu konuya neden ha bugün düzelir, ha yarın düzelir gözüyle, manevi gözle bakıyoruz.
Efendim damga vurdukları korkuyorlar işte, P K K'lısın, FETÖ'cüsün gibi millet korkuyor.
İşte e, bu konuda buraya değiniyor dediğiniz gibi. Yani olayı kutuplaştırmamak lazım. Toplumsal olarak düşünmek lazım her konuda. Biz toplumuz sonuçta. Yani ben kimi savunduğum veya kimi tuttuğum önemli değil. Benim söylediklerim önemli. Bunu da bilmemiz lazım.
Tabii neden artı bu kadar?
Bak ben gencim, evlilik hayalleri kuramıyorum.
Nasıl yaşayacağım ben? Nasıl gelecek bırakabileceğim şeyime? Yani ülkemi nasıl övebileceğim insanlara? Ülkemin övülecek bir tarımı yok. Tarımı bile geliştiremiyorlar ya. Böyle saçmalık olabilir mi ya?
Kendimize yetemiyoruz.
Ya başımızdaki yani en azından çiftçiye destek çıksın. Benim paralarım hibe olsun ya. Gitsin ya. Verdiğim vergiler bir şeye değsin. Tarımı bile çiftçiye versin. Başım yani bütün her şey helal hoş olsun çiftçiye.
Ama o bile olmuyor.
Ama o bile olmuyor.
Efendim son soru. Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda olsaydı ne sorar veya ne isterdiniz?
Ya ben ondan gerçekten geleceğimi isterdim ya. Çünkü o durumdayım yani.
Hayal kurabilelim, umut kurabilelim.
Evet evet umut kuralım ya. Çünkü ülkemiz şu duruma bakar mısın? Her yer yabancı dolu. Vizyonsuz insanlar doldu her yere ya. Ben ha ben yani e, ırkçı bir insan değilim ama günlük ha günlük beş liraya on liraya çalışan insanlar ekonomiye de daha çok zarar verir.
Plansız bir ülke.
Bunu anlayamayacak kadar ha plansız olduğu için yani
Plansız olduğu için. Bugün Kilis'in nüfusunu asmış, Gaziantep'i, ondan sonra Hatay'ı açmışlar.
aşmışlar ve Hatay bizim diyorlar çıkıp ya. Geçen abim Iğdır'da öğretmenlik yapıyor. Ee, adama dedi ki Azeriler geldi yağmaladılar dedi Iğdır'ı dedi, gittiler dedi. Ya ülke bu duruma mı geldi? Yağmalanacak pozisyona mı geldik biz? Ha, hiç mi geliştiremiyorlar?
Ülke güzel güzel yönetilemiyor mu efendim?
Efendim ülkemiz çok güzel ama yönetim çok yanlış. Gerçekten.
Ne zamandan sonra bozuldu efendim? AK Parti yönetimi yirmi yıldır çünkü var.
AK Parti yönetimi ilk e, yedi sene çok iyiydi. Sonra elektrik özelleştirildikten sonra, e, çiftçiye destek çıkılmadıktan sonra, çünkü ben şuradan dikkat ettim. Ben doğma büyüme İstanbulluyum. E, ne kadar çok diğer şehirlerden buraya talep oldu. Demek ki orada çiftçilere bakılmadığı anlaşıldı.
Hayat yok.
Orada yani ya efendim gerçekten e, şahsi olarak da söylüyorum.
Herkes kendi yerine.
Yani e, düşünce yapım da öyle. Aynı şekil e, gözlemlediğim de öyle. İmamoğlu gerçekten bir, bir şekilde e, olayların kalkındırmak için çabalıyor. Gerçekten.
Dün mesela ayçiçek tohumu dağıttı Silivri'de.
Ha yani adamın İstanbul Büyükşehir Belediye hakim ama diğer yerlere de katkıda bulunuyor. Ne kadar önemli bir şey. Yapmasa yapmaz yani şimdi.
Tabii görev değil, ayçiçeği filiz dağıtmak.
Ha görevi değil ama bunu yani biliyor. Onun da o da bilincinde. Yani tek başına tek başına bir şeyleri çabalamak istiyor.
Çünkü ayçiçek olsa yağ düşecek.
Biz de aynı şekilde olmamız lazım. O benden aldı, bu benden aldı. Bana dokunmayan yılan kesinlikle ya.
Dayanışma halinde olacağız ki ülkemiz kurtulsun.
Bir bakın ya şey dağıtmış, tohum dağıtmış. Ne kadar önemli bir şey.
Dün ikide biz gideceğiz seçime.
Her yer betonarme olmuş yani. Ne kadar ülkemizi güle, güzelleştiren beton değildir ya. Bunu unutmayalım ya. Binalar güzelleştirmez ülkemizi.
Biz bir domatese otuz lira vereceksek yazıklar olsun bize.
Yazıklar olsun, tarım nasıl gelişemeyebilir ya? Bu çok saçma yani efendim.
Suyumuz var, toprağımız var maalesef. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.